Boşaltma yeri burasıdır. Doğru boşaltma yeri burası. Buradan boşaltırsın. Hatta bunu da ayağa denk gelecek şekilde yapmışlar ki orta ayakta boşalsın diye. Yani orta ayağı açmazsan bu civatayı açamıyorsun. Yani karşı taraftaki buradaki filtre şeyinden açarsak motor yağının tamamını boşaltamayız. Buradan sadece filtredekini boşaltabiliriz.
Anladım.
Bu filtredir, temizlemek içindir.
Tamam. Buradan boşalttığım zaman zaten içinde çok kirli yağ kalıyordu. Yeni yağ koyduğum zaman direkt rengi değişiyor.
Evet, evet. Öbür esas boşaltma yeri burasıdır.
Tamamdır.
Şimdi buradan öncelikle motor yağımızı bir açalım, boşaltalım. Çoğunlukla bütün yağ tapalarında şu şekilde bir alüminyum, bakır bir pul olur. Bunun kondisyonuna bakmak gerekiyor. Eğer burası fatura yaptıysa, şey yaptıysa, bunlar uzun ömürlüdür. Her bakımda değiştirmeye gerek yok ve basit bir zımpara yardımıyla bunlar alınabilir eğer şuraları bir kat yaptıysa. Ama bunun durumu şu anda gayet iyi. O yüzden bunu olduğu gibi geri takacağız. Bunlar yağ değişiminden sonra yağ tapasından gelen şeyleri engellemek için kaçakları. Burada dikkat etmek gereken şey motor sıcakken bu tapayı açmamaktır. Çünkü bu tapanın kendisi çelik, motor bloğu alüminyum. Motor sıcakken açarsa, kaynadıysa birbirine bu sefer karşıdaki dişleri alarak gelir ve çok daha büyük masraf açar. Yani aynen öyle.
Genleşmeleri farklı olduğu için diyorsun.
Doğrusu motor bloğu soğuduktan sonra, yani en azından motorun sıcak olan kısmına şöyle elinizi koyup 10 saniye elinizi tutabiliyorsanız ama motor yeterince soğumuştur. O zaman değiştirmektir. Burası yağ boşaltma tarafı olduğu için dediğim gibi motor hafif blok motorun üzerinde hafif bu tarafa eğimlidir ve en alt noktadır burası karterin. Oradan şu anda bütün yağ boşalıyor. Buradaki akıntı sona erdikten sonra da motoru biraz sağa sola yatırıp kanallarda kalan yağı şey yapacağız. Motor yağ değişiminde motor bloğunun içinde kalan bütün yağı boşaltmak çok da mümkün olmuyor. Çünkü içinde cold start dediğimiz soğuk marşta yağlı kalması gereken parçalar var. Dolayısıyla da onların yağlı kalması için bazı yağ yatakları var. O yataklarda sürekli bir yağ vardır. Ne kadar uğraşsak da o yağı boşaltamayız. Yani motoru tamamen kuru hale getirmek yağ değişiminde mümkün değil. Bunun tek yöntemi motoru tamamen kuru getirmenin, motor bloğu motordan, şaseden ayrılır. Parça parça lime lime sökülür. Her şey temizlenip geri toplanır. O zaman tamamen kuru olur. Tabii o zaman kullanılan yağ da farklı olur.
Bir de bu tarafta sana bir şey sormak istiyorum Yiğit bak. Ben bunu her seferinde temizlediğim halde o motorun durduğu yere hiçbir şey damlamıyor ama yine de burası kararıyor böyle.
Evet. Şimdi bu Devir daimimiz, su devir daimimiz. Su devir daimimiz aradan bir contayla kranka bağlıdır. Yani ya bir dişli yardımıyla kranka bağlıdır ya direkt kranka bağlıdır. Ve burada ufak bir terleme yapmaya başlamış. Bunun sebebi de motor bloğunun sıcaklığıyla su devir daim pompasının sıcaklıkları bir değil. Birisi 100 dereceleri 100 derecenin üzerini görürken blok belki daha az kalıyor, belki daha fazla kalıyor. Dolayısıyla farklı genleşmelere sebep oluyor. Ve aradaki kağıt conta ya da silikon conta, yani üreticinin kullandığı malzeme neyse o bu artık genleşme farkını tolere etmemeye başlıyor ve terletme yapıyor. Bu basit bir terleme, bunu temizleyeceğiz şimdi yağ bakımı ile beraber. Bunu takip altına alacağız. Aciliyeti yok dediğim gibi, yere damlatmadığı sürece aciliyeti yok. Damlatmaya başladıktan sonra da ne kadar damlattığı önemli. Yani günde 1-2 damla damlatıyorsa yine tolere edilebilir ondan sonra. Ama fazla damlatmaya başladıysa ivedi şekilde değiştirmek lazım. Çünkü bu bizim motor yağımızı da eksiltecek bir şeydir. Ha, ne kadar motor yağımızı eksiltir? Her gün günde 5 damla damlatsa ay sonunda bir çay bardağının yarısını anca doldurur. Bir çay bardağının ortalama 100 milim dersek de 50 milim yağ eksiltir. Motosikletlerin her zaman için bu toleransı vardır. Şimdi o taraftan yağımızı boşalttık. Bu taraftan da yağ tel filtremiz var burada bir adet.
Hı hı. Bazı motorlarda kağıt filtre varken mesela Honda Forza'da falan kocaman filtre var.
Hı-hı.
Bunda da sadece elek gibi bir tel var.
Evet.
Yıkanıp tekrar kullanılabilen.
Yani yağ filtresinin temel amacı yağın içindeki partikülleri tutmaktır. Her motor bloğunun, yağ kanallarının, yağ jetlerinin bir toleransı vardır ve üretici bu toleransı göz önünde bulundurarak da nasıl bir filtrasyon yapacağını düşünür. Kağıt filtreler, bir örnek göstereyim. Şuradan bir kağıt filtre alalım rafımızdan. Bu Yamaha grubunun en çok kullandığı kağıt filtredir. Yani TDM 900'den tutun işte Virago'ya, Dragstar 1100, Dragstar 650'nin kullandığı kağıt filtredir. Şöyle gösterecek olursak filtrasyon için çok ince delikleri, yani hatta neredeyse delik yok. Tamamen kağıttan geçtiği için bu hemen hemen toz zerreciğindeki bütün partikülleri tutacak seviyede yapmıştır. Bunun sebebi de motor içerisindeki yağ kanallarının, yağ jetlerinin bu tozdan, bu kadar toz zerreciği kadar küçük partiküllerden tıkanabiliyor olmasını engellemek.
Hı hı.
Adamlar çok daha küçük yağ jetleri kullanmışlar o yağ jetleri tıkanmasın diye. Ama SYM bu işi biraz daha, demek ki yağ basınç kanallarını daha geniş yaptı ve tıkanması daha zor olduğu için sadece daha kaba partikülleri toplamak adına bir filtre kullanmış. Şimdi onu da göreceğiz.
İşte bu arkadaş. Bu da aslında yok, hiçbir şey tutmamış.
Tutmuş mu bir şeyler?
Bunu temizleyip geri takıyoruz.
Hı hı.
Aslında bu da bayağı sık bir dokuya sahip. Yani bu da ciddi oranda partikül tutuyor. Ama tabii kağıt filtre kadar değil. Esas bunun amacı, bu filtrelerin amacı metal tozunu tutmak. Bu ürünümüz bir scooter olduğu için böyle de bir şey var. Şanzıman dişlisi yok motorun içinde. Aktarma dişlisinin motor yağı ile işi yok. Arada tamamen ayrı bölme var. Dolayısıyla aktarmadaki dişliler, şanzıman dişlileri motor yağına ulaşmadığı için dolayısıyla oradaki partikülü de temizlemesine gerek yok. Dolayısıyla bu arkadaş da sadece sübap, silindir, piston, sekmanlar çalışıyor. İçeride çalışan çok fazla sayıda dişli olmadığı için partikül de bu az demek veyahut da partikül çıkma ihtimali de az demek. Dolayısıyla bu filtre bu iş için yeterli. Filtremizi güzelce temizliyoruz. Yayımızı da arındırıyoruz. Bu parçaya direkt balata spreyi sıkmadım. Neden? Buradaki O-ring kauçuktan yapılmadır ve balata spreyi kauçuğun baş düşmanıdır.
Hmm.
Dolayısıyla da kauçuğa balata spreyi değdiği zaman kauçuğu bozabilir. Gerçi o yeni nesil kimyasallar kauçuğa o kadar eskisi kadar düşman değil ama yine de bozma ihtimali var. Dolayısıyla da hani bunu balata spreyiyle temizlemektense temiz bir üstü bir bez yardımıyla güzelce temizliyoruz. Bunu takarken de bu O-ringin üzerinde bir miktar yağ kalması iyi. Çünkü sıktığımız zaman karşıya yapışmasını engelleyecek. Tekrar burayı eski haline getirip şimdilik bunu bir kenara koyuyoruz. Karşılığındaki basma yüzeyini de temizliyoruz. Buradaki yağ sızıntımızı da terlememizi de temizleyelim.
Evet, yağımızı koyuyor muyuz şimdi?
Yok, şimdi bloktaki kanallarda kalan boşalmamış yağ için motoru biraz o tarafa, biraz bu tarafa eğeceğiz, bükeceğiz ki şeylerdeki yağ boşalacak.
Hmm.
Tecrübe istiyor. Şu şekilde yaptığımız zaman yağ akmaya başladı.
Ben kendim değiştirdiğim zaman bunların hepsi içinde kaldı demek ki.
Evet. Yani olabildiğince içindeki eski yağdan arındırmak gerekiyor. İyi olur.
Tabii ki.
Mesela bu taraf artık damlamaya başladı. Şimdi karşıya gideceğiz. Aynı hareketi buradan da yapacağız. Yağ filtre kanallarında kalanlar boşalacak. Bu taraftan genelde çok gelmez. Burası daha yukarıda kaldığı için öbür taraf gibi çok ciddi bir akıntı olmaz burada.
İşte buradan da akıp akacağı bu kadar. Bunu birkaç defa özellikle yağ boşaltma tapası tarafından yapmak içeride kalan yağı temizlemek adına faydalı. Evet, daha fazla gelmiyor.
Harika.
Yani o içeride kalan 15-20 milim yağ bile yeni koyduğumuz yağın rengini bozacağından en azından yani değişmesinde, boşaltmasında fayda var. Bize bir faydası yok içeride durmasının. Ha, çok büyük zarar da yok. Yani akan yağ işte 15-20 mililitre. Bunu takarken de güzelce yerine oturtuyoruz. Elle güzelce tutturup bütün boşluğunu alıp, şimdi burada sıkarken bazı arkadaşlar buna kamyon büşonu veyahut da araba lastik büşonu muamelesi yapıyor. Bu alüminyum parça, bu da alüminyum parça. Çok ciddi sıkmaya gerek yok. El sıkılığından bir tık fazla olması yeterli. Burası zaten lastik bir, buradaki o-ring yapışacağı için zaten gevşemez. Yani çok gevşek bırakırsanız da ince ince yağ kaçırır. O zaman da bir tık sıkarsınız. Ama dediğim gibi çok böyle kamyon büşonu muamelesi yapmaya gerek yok. Aynı şekilde yağ tapası da öyle. Yağ tapasındaki bu az önce bahsettiğim alüminyum pul aslında sıkışırken bütün her şeyin yerinde durmasını ve tapanın sıkı kalmasını da sağlıyor. Bunu da yine aynı şekilde elle tutturuyoruz. Bu işlemleri yaparken hiçbir zaman havalı el aleti veyahut da elektrikli el aleti kullanmıyoruz. Bunların hepsinin manuel ve elle yapılıyor olması lazım. Bunu da gördüğünüz gibi elimle iyice sıktım. Bu kadar. Daha fazla değil. Motor yağını değiştirirken aslında çoğu blokta üzerinde yazar. İşte şu kadar yağ alıyor, filtre değişimiyle bu kadar alıyor falan gibisinden. Ama mesela bu motorda yazmıyor ve nasıl dolduracağımız konusunda bir fikrimiz yok. Birincisi üretici, yani kendi başımıza yağ değiştireceksek bir kere servis kitabını muhakkak edinin ve oradaki motor yağı değişme adımlarını izleyin.
Evet.
50-100 gram fazla yağdan hiçbir şey olmaz. Motorunuz tolere eder bunu.
Hı hı. Burada iki çizgi var zaten.
Evet, şimdi oraya geleceğim.
İkisini pardon.
Eksik yağda da 50-100 gram eksik yağdan problem olmaz. Motorumuz bunları tolere edecek yapıya sahip. Ama siz yanlışlıkla yarım litre motoruna göre, bu motor tahminimce 1-1,5 litre arası bir yağ alıyor. Bu motora benim yarım litre fazla yağ koymam demek bütün contaların üzerine ekstra yük binmesi ve hatta patlaması demek. Bu gerek içerideki yağ contaları gerek dışarıya Tutan yağ contaları.
Araya girerek onu netleştirmek için soruyorum. Yağ eksik ya da fazla olduğu zaman ne olur konusunu anlatıyorsun şu an.
Evet. Tolerans burada çok önemli. Dediğim gibi yani 50-100 mililitreden fazla ya da eksikliğinden ciddi bir zarar gelmez başınıza. Hatta %90 ihtimalle hiçbir şey olmaz. Ama yarım litre eksikse motorunuzun yağı, yine söylüyorum, motorunuzun yağ kapasitesi burada çok önemli. Yani 3,5 litrelik motorda, yağ alan motorda yarım litre motordan yine çok bir zarar olmaz. Evet, o kadar eksik bırakmamak lazım ama yine bir zarar olmaz. Uzun yoldasınız, yağ bulamadınız, hani koymasanız da olur. Ama bu motor gibi 1.2, 1.3 litre yağ alan bir motorda yarım litre eksik demek ve yüksek performansta çalıştığı zaman yağlamanın azalması demek. Dolayısıyla da bazı parçanın zarar görmesi demek. Aynı şekilde yağın fazlası grubuna gelirsek hani maksimum tolerans bütün motorlar için 100 mililitre gibi düşünebiliriz. 50-100 mililitre civarı düşünebiliriz. Şimdi bazı motorlarda bunda olduğu gibi yağ penceresi oluyor. Orta ayakta, yani motor düzken orta ayak yoksa bile bu minimum seviyemiz. Şurada ufak bir çentik var, bu da maksimum seviyemiz. %99 bütün yağ üreticileri der ki minimumla maksimumun ortasında tut yağı.
Hı hı.
Bu illa pencerenin ortası olacak anlamında değil. Çünkü bizim minimum çizgimiz zaten pencerenin ortasında. Eğer böyle bir işaret varsa minimum maksimum çizgisi, buna riayet edeceğiz. Eğer bir çizgi yok ve sadece pencere varsa o zaman pencerenin ortası. Dolayısıyla da ben motorun şu anda kaç litre yağ aldığını bilmiyorum.
Kitabında evet.
Kitabında 1.2 yazıyor değil mi? Evet. Ama 1.2'den fazla da alabilir, az da alabilir. Çünkü içinde ne kadar yağ kaldığını da tam bilemiyoruz. Elimizden geldiğince boşalttık bu yağı ama şimdi şöyle bir bizim hortumumuz var.
Değil mi?
Yok. Yağı böyle hafif hafif yavaş yavaş doldurmak hem taşırmamak açısından hem hava yapmaması açısından faydalı. Servis kitabında ya da kullanıcı kitabında yağ miktarını söyler. O kadar yağı koyup bırakmayacağız. Bunu kendimiz de şey yapacağız. Yağ gelmeye başladı. Şu 1 litre yağımızı doldurduk. Nereye geldi?
Minimumun biraz üzeri.
Minimumun biraz üstüne geldi. Bir miktar daha yağ koyabiliriz. Şunu tutabilir misin?
Hop.
Bir daha sök şey yapmayalım. Şimdi doğru yere gelene kadar bir dolduracağız. Evet.
Sen direkt göz kararı yapıyorsun yani öyle kitapçıktaki yazanı.
Şimdi şöyle, ne kadar yağ koyduk şu anda? Yaklaşık 100 milimde bu 1 litre 100 gram falan gibisinden bir şey koyduk.
Hı hı.
1.1 litre koyduk ve şu anda doğru seviyede. Ama işimiz bitmedi. Yağ doldurmanın bir prosedürü vardır. Bu prosedür yine çoğu üreticiden üreticiye değişse de genel olarak
Çalkalayacağız mı yoksa?
mantığı şudur. Hayır. <laughs> Şimdi motorumuz sabah saat 9'da geldin. 2 saat 15 dakikadır motor Çalışmaz halde duruyor.
Soğudu.
Dolayısıyla da bütün yağ aşağı çöktü. Şimdi motorun üreticileri şunu düşünerekten bu yağ seviyesini belirler. Motorun çalıştığı andaki mevzu yerlerdeki yağın tam olması lazım. Dolayısıyla biz ne yapacağız şimdi?
Wow.
Bir çalıştıracağız. Rölanti de 2-3 dakika, bazı üretici diyor ki 5 dakika, bazı üretici diyor ki optimum çalışma sıcaklığına kadar çalıştırın diyor. Zaten motoru çalıştırınca yağ pompası çalıştı ve yukarıya yağ gitti. Yani süzülen bütün yağın yerine koydu şu anda. Hatta biraz daha şöyle gazlarsam bu sefer pompanın devamından gelen yağ burada görünüyor. 2-3 dakika çalışacak motor. 2-3 dakika çalıştıktan sonra stop edeceğiz. Yaklaşık 5 dakika kadar da motorun dinlendikten sonra yağ seviyesine bakacağız. O zaman eksiğini tamamlayıp eksikse, değilse o seviyede bırakıp şey yapacağız. Buradaki mevzu ilk seferinde tam net ne kadar olduğunu doldurmamak. Yani kitap 1.2 diyorsa 1.2 doldurmayın. Çünkü biz o kadar iyi boşaltamamış olabiliriz. İçinde şey kalmış olabilir. Dolayısıyla da seviyeye bakıp öyle şey yapacağız. Motor çalışa duracak. Birazdan devam edeceğiz. Evet, motoru çalıştırdık. Stop ettik. 5 dakika kadar çalıştı. 5 dakikadır da stop halinde. Şimdi yağ seviyemize bakıyoruz. Yağ seviyemiz yarının çok az altında. Yani alsa alsa 50-100 gram belki bir yağ daha alacak.
Tutmamı ister misin?
Yani şu anda yağ seviyemiz doğru yere geldi. Optimuma. Olması gereken seviyeye. Yağ kısmıyla işimiz bitti. Güzel de sıktık.